Selamlar, ben Yağız. Bu videoda nasıl fırça yapılır bunu göreceksiniz ve bu fırçayla bir tane demo çizim ve boyama yapacağız. En çok sorulan sorulardan biri de fırçalarım ne? Öncelikle buna kısa bir cevap getireyim. Kendi tarzıma yakın olan sanatçıları takip ediyorum ve onlardan sadece birkaçının fırçalarını kullanıyorum. Ve o fırça setlerinin de içinden sadece birkaç tanesini kullanıyorum. Aslında çok fazla fırça kullanmıyorum bir çizim ve boyama yaparken. Yani bir kendi setim var evet ama oradan belki sadece 3-4 belki 5 tanesini falan kullanıyorumdur. Ama bu videoda göreceksiniz ki aslında bunların hiçbirinin bir önemi yok. Önemli olan şey burada aslında sizin yeteneğiniz. Yetenekten de öte pratiğiniz, bilginiz, tecrübeniz, bileğiniz. Bunların önemi daha çok var. Fırçalar ikinci, üçüncü sırada geliyor aslında. O yüzden bir fırçaya sahip olduğunuz zaman ya da o fırçayı, yani sevdiğiniz sanatçının fırçasını almak ya da işte sahip olmak istediğiniz zaman şu düşünceye kapılmayın. Evet, bu fırçayı aldım ve bundan sonra mükemmel çizimler yapacağım, aman tanrım falan. Hayır, hayır. Böyle şeyler düşünmeyin. Gördüğünüz gibi şu anda aslında bir karakter silüeti oluşturuyorum. Lasso tool'la seçip seçip içini boyayarak bir kılıçlı kalkanlı bir karakter silüeti oluşturuyorum. Bu aslında şu an bu videoda gördüğünüz benim kullanacağım fırça olacak. Videonun sonunda, yani ikinci yarısında, sonunda değil ikinci yarısında bu fırçayla bir çizim ve boyama yapacağım. Bir karakter büstü çizip boyayacağım. Ayarları da zaten göreceksiniz ekranda neler olması gerektiği. En azından en basic haliyle, en basit haliyle neler olması gerektiğini göreceksiniz.
Fırçanızı oluşturduktan sonra sol yukarıda Edit kısmında biraz aşağı inerseniz Define Brush Preset diye bir ayar var, bir tuş var. Ona bastığınız zaman bu yaptığınız görseli program bir brush, bir fırçaya dönüştürecek. Ancak bu fırçanın şu anda bir kalem hassasiyeti yok. Kalem hassasiyeti ne oluyor? Siz bastırdığınız zaman ya da elinizi çektiğiniz zaman oluşan incelme, kalınlaşma ya da opaklığının az ya da çok olması gibi gerçek kalemin verdiği hisler şu an bunda yok. Gördüğünüz gibi fırçaların olduğu ekranda yeni yarattığımız fırça en aşağıda duruyor şu anda. Sol yukarıda gördüğünüz Brush Settings ayarını açarsanız yeni bir pencere açılıyor ve orada yapacağımız brush'ın, fırçaların ayarlarını göreceksiniz. Burada dikkat etmeniz gereken iki ayar var. Bir tanesi Transfer, diğeri de Shape Dynamic. Bu ikisini tikini açtıktan sonra, aktif hale getirdikten sonra ikisini de ayarına girip yukarıdaki kontrol kısmından Off seçiliği Pen Pressure haline getirirseniz fırçanız artık basınca duyarlı bir hale gelecektir. Ben burada ekstradan bir de en aşağıdaki Protect Texture ayarını açıyorum, aktif hale getiriyorum. Açıkçası daha önce kullanmamıştım. Sadece ne olduğunu merak ettiğim için burada aktif hale getiriyorum ve sanırım çok da bir anlamı yokmuş. Çünkü tek görselli bir fırça kullandığımız için, yani bir dokusu olmadığı için sanırım çok bir etkisi yok. Çizime geçmeden önce yapmanız gereken bir şey daha var. Bu Brush Settings kısmında en aşağıda sağ altta bir artı işareti var. Eğer ona basarsanız bu yaptığınız ayarları ve bu fırçayı kaydetmiş olacaksınız. Oraya bir isim girin, OK'ye basın ve yeni fırçanız artık hazırdır şu anda. Eğer ayarları yapıp artıya basıp çıkmazsanız, yani bu brush'ı artık eklemezsiniz listenize, bir sonraki Photoshop'a girdiğiniz zaman bu ayarları göremeyeceksiniz ve diyeceksiniz ki aman tanrım nerede? Evet, gördüğünüz gibi fırçalarımızı ayarladıktan sonra artık çizime geçebiliriz. Buradan sonra bir karakter büstü çiziyor olacağım bu yaptığımız fırçayla. Bakalım sonuç ne olacak?
Video editlerken şunu fark ettim. Videoyu ben iki ayrı bilgisayarda kayıt almıştım. Fırçaları yaparkenki bilgisayarım, ofisteki bilgisayarımda, painting'i yapan bilgisayarımda, yani evde boyamalarını yapıyordum. Şunu fark ettim ki OBS'te ikisinin ayarı farklıydı ve ben ofistekininkini yüksek kaliteye çekmeyi unutmuşum. Editlerken de bunu fark ettim. Bir tanesinin çözünürlüğü daha düşükken bir anda daha yüksek çözünürlüklü bir videoya geçiyor. Şimdiden özür dilerim. Önümüzdeki videolarda kalitenin biraz daha artacağını düşünüyorum. En azından bir 2-3 video daha bir ayarlamayla geçebilir. Çünkü benim işim görsel olduğu için ve bu zamana kadar hiç sesle uğraşmadığım için ses ayarının ne kadar kıymetli ve zor olduğunu fark ettim. Dediğim gibi 2-3 video içerisinde büyük olasılıkla bütün düzenimi oturtmuş olacağım. Umarım seversiniz siz de.
Gördüğünüz gibi sadece yaptığımız iki tane ayarla bile fırçamız gayet kullanılabilir durumda. Siz tabii kendinize göre daha başka ayarlar yapabilirsiniz. Daha farklı fırçalar oluşturabilirsiniz. Ama dediğim gibi sadece bu iki ayarla bile çizmek ve boyamak için yeterli bir fırçanız olmuş oluyor. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse lütfen takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.